Hunter olan müşteriler arka kapağı açıyor. Hunter'ın en fazla arıza verdiği şey cıs üzerinde toz vardır. Şurayı komple şuradan bezle. Bakın şurada iki tane göz var. Bir burada var, bir burada var. Bezle güzelce şunun üzerini komple temizliyorsunuz. Şöyle boydan aşağı bir temizliyorsunuz. Şu gözlerin üzerinde toz olmayacak. Şu gözlerin. Şu iki gözün üzerinde. Bir de şurada gözler var. Şunları temizliyorsunuz. Bir de şu aşağıdan boydan boya şu ışık var. Cam. Onu temizliyorsunuz. Bir de şurada cam şeklinde boydan boya olan yeri güzelce siliyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra arka kapağı sertçe kapatıyorsunuz. Bu kadar basit.